Bugün tekrar Ankara'da kurulmuş olan Hastanemi Açın platformu olarak şehir hastanesi gerekçe gösterilerek kapatılmış olan hastanelerimizi geri kazanmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Hastanemi Açın platformu Ankara'daki örgütlü toplum kesimlerini temsil eden büyük bir platform. İçerisinde yüz yirmi bir örgüt var. Ee, tek tek saymayacağım ben. Ee, internet sayfalarımızdan bulabilirsiniz. Ankara'daki sendikalar, meslek örgütleri, siyasi partiler, dernekler ve diğer toplumun örgütlü kesimleri bu platform içerisindeler ve yıllardır hastanelerimizi geri kazanmak için mücadele yürütüyorlar. Salgın hastalık döneminde tekrar bir araya geldik. Tekrar hastanelerimizin açılmasını talep ediyoruz. Ben platform sözcüsü olarak açıklama metnimizi okuyacağım. Daha sonra e, katılan değerli milletvekillerimiz var. Onlar söz alacaklar. Ve sağlık emekçileri adına da e, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Ankara Şubesi eş başkanına söz vereceğiz. Hastanelerimizi açmak için neyi bekliyorsunuz? Eskişehir Devlet Hastanesi'ni yıktılar. Şehrin merkezinde yurttaşların kolayca ulaşıp her türlü sağlık hizmetini alabildiği dokuz yüz doksan beş yataklı köklü bir hastanemizi önce kapattılar, sonra yıktılar salgın döneminde. Ankara'daki yüz yirmi bir oda, sendika, dernek, parti ve diğer kurumların oluşturduğu Hastanemi Açın platformunun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. Hastanemi Açın platformu olmasaydı Ankara'da kapattıkları çok önemli hastanelerimizi yıkacaklardı. Bunlardan bir tanesi arkada gördüğünüz Türkiye Yüksek İhtisas Hastanesi değerli basın emekçileri. Öncesinde T T B'nin açtığı davalarda Danıştay'ın almış olduğu kararlar olmasaydı bu hastaneleri önce ihaleyi alan şirketlere devredecek, daha sonra da ticari alanlara dönüştüreceklerdi. Bizim mücadelemizle bu hastaneler hala ayakta duruyorlar. Ancak inat edildi. Ülkenin dört bir yanında şehir hastaneleri gerekçe gösterilerek kapatılan otuza yakın hastane şehir merkezinde boş yatıyor, çürümeye terk edilmiş durumda. Sayıştay raporuna göre bu boş hastanelere iki bin on dokuz yılında sadece elektrik masrafı olarak bir milyon altı yüz on üç bin lira ödenmiş durumda.
Olmaz, kabul etmiyoruz. Ankaralılar kapanmaması için mücadele ettikleri bu hastaneleri yeniden sağlık hizmetlerine kazandırmak için çaba harcıyorlar. Gelin bu hastanelerimiz kapatılmadan önce iki bin on yedi yılında ne kadar sağlık hizmeti vermiş bir bakalım. Bunun için bir tablo oluşturduk. Bunu sizlere dağıtacağız değerli basın emekçileri. Örneğin arkamızdaki Türkiye Yüksek İhtisas Hastanesi dört yüz kırk iki yataklı bir hastaneydi. yüz beş yoğun bakım yatağı vardı. yüz beş yoğun bakım yatağı şu boş yatan, çürümeye terk edilmiş hastanede değerli dostlar. Bu hastane iki bin on yedi yılında üç yüz elli iki bin muayene yaptı. otuz üç bin acil hasta buraya başvurdu. Kapatılan altı hastane toplam iki bin beş yüz yataklıydı. üç yüz elli yedi yoğun bakım yatağı vardı. Şu anda bunları kaybetmiş durumdayız. Ve dört milyon altı yüz doksan iki bin muayene yapmışlardı. Bu hastanelerden Numune Hastanesi ve Dışkapı Çocuk Hastanesi kısmen Covid yoğun bakım kliniği olarak kullanılıyor. Dışkapı Çocuk Hastanesi de Dışkapı Hastanesi'ne bağlı bir Covid yoğun bakım kliniği. Yine kapattıkları Zekai Tahir Burak Doğum Evi pandemi döneminde pandemi hastalarının yattığı bir klinik olarak kullanılıyor. Ama doğum evi vasfını kaybetmiş durumda. Kapanan hastaneler ilimizde toplam yatak sayısının yüzde on dördünü oluşturmaktaydılar. Bu hastaneler kapandığı dönemde aylık ortalama üç yüz doksan bir bin hasta kabul ediyorlardı. Ama Ankara Şehir Hastanesi'ne bakıyoruz. Aylık ortalama iki yüz elli bin hastane kabul, hasta kabul ediyor. Hastalarımızın önemli bölümü devasa şehir hastanesine pandemi döneminde gidemiyorlar. Ankara genelinde iki bin yirmi yılının ilk on ayında bir önceki döneme göre hastane başvuruları yüzde altmış, ameliyatlar yüzde altmış iki seviyesine inmiş durumda. Bunun sebebi nedir? Çünkü salgın döneminde yurttaşlarımız güvenli biçimde hastanelere gidip sağlık hizmeti alamıyorlar, endişe içindeler. Bu Covid on dokuz hastaları için de geçerli, Covid dışı hastalar için de geçerli. Devlet hastanelerinde sağlık hizmetine erişemeyen yurttaşlarımız paraları varsa özel sağlık kuruluşlarına gidiyorlar. Paraları yoksa sağlık hizmeti alamıyorlar, ihtiyaçlarını öteliyorlar. Bu hastanelerimiz kapatılmasaydı hastalar Covid on dokuz nedeniyle evlerinde yatış sırası beklerken ölmeyecekti. Hastalar acil servislerde saatlerce yatış sırası beklemeyeceklerdi. Ameliyat ve yoğun bakım hizmetlerine ulaşım hakkı bu düzeyde gasp edilmeyecekti. Şehir merkezinde temiz hastane statüsünde hastanelerimiz olacaktı ve hastalar tedavilerini rahatlıkla alabileceklerdi. Kanser hastalarının tedavileri aksamayacaktı.
Pandemi sürecinde sağlık hizmetlerinde kaos durumu yaşanmayacaktır. Sağlık alanında ek yatak ve yoğun bakım üniteleri açmak için kamu kaynakları tekrar tekrar boş yere harcanmayacaktır. Sağlık emekçileri sözde akıllı binalar olan şehir hastanelerinde soluksuz bırakılmayacaklardır. Salgın etkisini sürdürüyor. Aşılamalar başladı ancak bilim insanları etkinin salgının, salgın hastalığın bir süre daha ağır biçimde etkisini devam ettireceğini ifade ediyorlar. Yurttaşlarımız hem kovid on dokuz hem de kovid on dokuz dışı hastalıkları için yatacak, ameliyat olacak hastane bulamıyorlar. Dolayısıyla bu hastanelerimizin daha fazla inat edilmeden, gecikmeden açılması gerekiyor. Bir kez daha sesleniyoruz. Gelin bu inadınızdan vazgeçin, sağlığımıza daha fazla zarar vermeyin, kapattığınız hastanelerimizi açın. Etlik Şehir Hastanesi için altı hastanemizin daha kapatılacağı ifade ediliyor. Yapmayın. Daha fazla zarar vermeyin. Sağlık çalışanlarının ekmeğiyle, Ankara'nın sağlığıyla daha fazla oynamayın. Gerekiyorsa elden geçirin, daha modern hale getirin, sistemlerini yenileyin. Ancak hastanelerimizi kapatmayın, sağlık hizmeti vermeye devam edebilsinler. Evet değerli dostlar, belirttiğim gibi açıklamayı Hastanemi Açın platformu adına yaptık. Aramızda değerli milletvekilleri var. Öncelikle sözü ben e, aynı zamanda meslektaşımız e, Murat Emir'e veriyorum. Kendisi Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili.
Teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, soruyu şöyle sormak lazım. Bu hastaneler niye kapatıldı? Bu hastaneler başarısız hastaneler miydi? Hayır. Türkiye'nin, Cumhuriyet'in yüz akı hastanelerdi. Deneyimsiz miydi? Hayır. Yüksek İhtisas Hastanesi ve diğer hastaneler en az seksen yıldır bu halka kaliteli, nitelikli sağlık hizmeti veriyordu. Ve bunlar dünya çapında hastanelerdi. Peki niye kapatıldılar? Çünkü şehir hastanesine hasta gerekiyordu. Şehir hastanesindeki talana hasta bulmak lazımdı. Bunun için kapatıldılar. Buradan soruyorum Sağlık Bakanı'na. Tuzluçayır'da, Altındağ'da, Saime Kadın'da kalp krizi geçirenler nereye gidecekler? otuz kilometre ötedeki Bilkent Şehir Hastanesi'ne gidecekler. Arada öl, ölmezlerse tabii. Şehir hastaneleri sevdası için, oradaki talan için, oraya hasta bulmak için böylesine nitelikli hastaneleri kapatmak bu halkın halk sağlığına karşı yapılan en ağır suçtur. Ve Sağlık Bakanlığı'nı ve saray rejimini bir an evvel bu saçma, anlamsız uygulamadan vazgeçmeye davet ediyoruz. İkinci soru. Bu hastanelerdeki tıbbi cihazlar nerede? Ne yapılıyorlar? Nerede çürümeye terk edildiler?
Bu milletin kendi varlığına, kendi değerlerine, kendi mal varlığına böylesine kastetmek akıl dışıdır ve gerçekten de bunun akılla, mantıkla ve vicdanla açıklanabilmesi mümkün değil. Şehir hastanelerinde bir talan yürütülüyor. En son açıkladıkları rakamlar beş buçuk milyar lira sadece bu sene için kira ödemişler. beş buçuk milyar lira ile bin yataklı beş hastane yapabilirdiniz. Öyleyse bu şehir hastanesi sevdanız talan için, birilerini zengin etmek için değilse ne için? Dolayısıyla değerli arkadaşlar, biz hastanelerimize sonuna kadar sahip çıkacağız. Hastaların müşteri yapılmasına karşı çıkacağız. Hastaların üzerinden, sağlığı üzerinden bu halkın birilerinin zengin edilmesine karşı çıkacağız. Ve geleceğimizin, çocuklarımızın bile geleceğinin ipotek altına alınmasına karşı çıkacağız. Uzatmayacağım, bir soruyla son vereceğim sözlerime. Ankara'nın ortasındaki nitelikli sağlık e, hizmeti veren hastaneleri kapattılar. Ama şimdi Sağlık Bakanlığı'nın kendi grubu, Medipol grubu Ankara'nın içerisinde yine üste çökeceği arsa arıyor. Çünkü o da biliyor ki Ankara'nın merkezinde hastane ihtiyacı var. Bilsinler ki buna da izin vermeyeceğiz. Ne Ankara'nın hastanelerine, ne Türkiye'nin kamu hastanelerinin talanına, ne de Ankara'nın arsalarının talanına izin vermeyeceğiz.
Değerli basın emekçileri, başka bir e, hekim meslektaşımız var, milletvekili. H D P Iğdır Milletvekili Habib Eksik. Sözü kendisine veriyoruz.
Teşekkür ediyorum. Değerli basın emekçileri, değerli halkımız, gerçekten bugün bir kez daha gördük ki en doğal, en tabi olan haklarımızı bile kullanmaktan yoksun bırakılıyoruz. Bugün Anayasa otuz dörde göre şiddet içermeyen, silahlı olmayan, tamamen barışçıl, demokratik haklarımızı kullanarak burada hukuksuz bir şekilde yandaşı için yanlış politikalarından dolayı kapatılan hastanelerimizin tekrar açılması için toplanmaya çalıştık. Basın açıklaması yapmak istedik. Ama görüyoruz ki en doğal olan insanların sağlık hakkının, yaşam hakkının sağlanması için yüz yirmi platform, yüz yirmi S T K'nın, siyasi partinin oluşturduğu bir platformun açıklamasına bile tahammülleri yok. Bakın, Halkların Demokratik Partisi'nin Ankara İl Örgütü'nün iki yöneticisi şu an araçta rehin tutuluyorlar. En doğal haklarından, anayasal haklarından mahrum bırakılıyorlar.
Bu konular son derece hassas konular. Bakın bu hastaneler açık olursa sadece C H P'liler, H D P'liler ya da İYİ Partililer hizmet almayacak. Bu hastaneler açık olduğu zaman Türkiye'nin bütün insanları hizmet alacak. O açıdan polis teşkilatına da kolluk güçlerinin hepsine şunu diyoruz. Biz burada sizlerin de hakkını savunmak için buradayız. Biz burada sizin de sağlık hakkınızın, sizin de yaşam hakkınızın savunucusu oluyoruz. O açıdan yukarıdan emir aldım. Anayasayı takmıyorum, sizleri tanımıyorum anlayışından vazgeçin. Bu ülke bir hukuk devleti ise hukuku işletmemiz lazım. Bu ülke bir hukuk devleti ise herkesin eşit muamele görmesi gerekir. Aksi takdirde hepimiz bunun altında kalırız. Aksi takdirde hepimiz bu gemide kaybederiz. Tek adam rejimi için bu şekilde kanunsuzluk yapmak suçtur arkadaşlar. Yıllar sonra da olsa sizin için suç olacaktır. İkinci konu. Bu hastanelerimizin kapatılması tamamen akıl dışı olaylardır. Sağlıkla hiçbir şekilde alakası olmayan durumlardır. Tamamıyla oluşturdukları rant kapısına dönüştürdükleri şehir hastanelerinin hasta garantisini sağlamak için Türkiye'nin en kıymetli hastaneleri anlamsız bir şekilde kapatıldı. Bakın demin mevkidaşım milletvekilimiz de söyledi. Burada bir insan kalp krizi geçirdiği zaman otuz kilometre ileriye gidecek. Ve bunun trafik yoğunluğunu hesaba katarsanız bu insanların müdahale hakkını, yaşam hakkını, sağlık hakkını aslında A K P iktidarı gasp ediyor. O açıdan bu platformun talebine ses verilmelidir. Derhal bu yanlış uygulamadan vazgeçilmelidir. Bu Cumhuriyet'in kıymetlerinden, varlıklarından bu şekilde insanları yoksun bırakma davranışından vazgeçilmelidir. Kamu yararına, insan sağlığının yararına, yaşam hakkı yararına politikalar geliştirilmeli. Bu şekilde yandaşı, candaşı rant alanına açmak için bir yerleri e, şehir hastanesine dönüştürmemek lazım. Bakın bizler Plan Bütçe Komisyonu'nda da belirttik. Dedik ki şehir hastaneleri bir hortuma dönüşmüş Türkiye'nin sağlık bütçesi için. Sağlık emekçilerini alkışlıyorsunuz.
Şov yapmak için. Ama bu sağlık emekçilerinin hepsinin özlük haklarını tanıma konusuna gelince de onların yapacağı en küçük basın açıklamasına zorba bir şekilde, hukuksuz bir şekilde saldırıp Ankara Tabip Odası olmak üzere başta hepsini gözaltına alıyorsunuz. Bu kabul edilemez bir durum. Hastanelerin bu şekilde kapatılması, çürümeye terk edilmesi kabul edilemez bir durum. Onun için diyoruz ki ey A K P iktidarı, vazgeç bu yanlış politikalarından. Ey kolluk teşkilatı, vazgeç A K P'nin polisliğini yapmaktan. Hukuku işletin, gelin bizim hepimizin zenginliği olan, hepimizin sağlığı için, hepimizin yaşam hakkı için gerekli olan bu hastanelerin açılması için topyekün eylem yapalım. Topyekün sesimizi yükseltelim, topyekün bu talebimizi iletelim ve bu hastaneleri tekrar açalım. Teşekkür ediyorum.
Değerli basın emekçileri, sağlık emekçileri salgın döneminde çok yoruldular. Çok canlar kaybettik. Ancak ciddi hak kayıpları yaşamaya devam ediyorlar. Şimdi sağlık hizmetleri çalışanları adına Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Ankara Şube Eş Başkanı Nazan Karacabey'e söz veriyoruz.
Pandemi bize göstermiştir ki hepimiz güvende olmadan hiçbirimiz güvende değiliz. Halk sağlığına yönelik taleplerimizin bir an önce karşılanmasını istiyoruz. Koruyucu sağlık hizmetleriyle entegre yataklı tedavi hizmetlerini planlayın. Güneş herkesin, aşı da hepimizin. Herkese ücretsiz, etkili, güvenli aşı sağlayın. Aşıda ayrımcılık yapmayın. Pandemi döneminde sağlık hizmetleriyle birlikte sosyal hizmetleri de öncelikli olarak uygulayın. Sadaka değil, sosyal destek sağlayın. Yaşatmak için yaşamak istiyoruz. Öfkeliyiz, tükendik, çünkü ölüyoruz diyen sağlık ve sosyal hizmet emekçilerinin taleplerini karşılayın. Emekçilere yönelik Covid on dokuzun meslek hastalığı olduğuna dair düzenlemeleri sağlık ve emek meslek örgütlerinin talepleri doğrultusunda çıkarın. Özlük haklarına yönelik taleplerimizi karşılayın. Kronik hastalığı olanlar, engelli ve engelli arkadaşlarımız idari izinli sayılsın. Gebeler, emziren anneler idari izinli sayılsın. Ebeveyn iznini uygulayın. Kadın ve Çocuk Bakanlığı'nı bir an önce açın.
Evet. Sağlık emekçilerinin sesini bir kez daha dile getirmeye çalıştık. Umarım bunlar karşılık bulur. Umarım bu hak kayıpları bir an evvel ortadan kaldırılır. Yine aramızda bir meslektaşımız, Cumhuriyet Halk Partisi Ankara İl Başkan Yardımcısı, aynı zamanda Ankara İl Sağlık Komisyonu Başkanı Doktor Atilla Ilıman var. O da parti adına e, bize kısa bir açıklama yapacak.
Herkesi selamlıyorum değerli dostlar. Aslında burada bulunuş amacımız son derece anlaşılır ve basit. Halkın doğrudan ulaşılabilir, ücretsiz, adaletli bir şekilde sağlık hizmeti alması için. Bütün çabamız budur. Biraz evvel sayın vekillerimiz de söyledi. Ne kadar bir merkeze toplarsanız sağlığı, halkın ulaşması o kadar zorlaşır. En basit tabiriyle mahallelerde ya da bölgesel yapılacak hastaneler halkın sağlığa kolay ulaşmasını, eşit ve adil ulaşmasını sağlayacaktır. Biz de istediğimiz tek şey var. Halkımız dilediği zaman en yakınındaki hastaneye müracaat edebilsin, sağlık hizmetini alabilsin. Öncelikle bu Covid döneminde de bütün hastanelerin Covid hastanesi olması nedeniyle diğer sağlık hizmetleri, kronik hastalıkları olanlar, diğer tedavileri olanlar, diş tedavisi olanlar bunlar hizmetlerini almakta aksamasın ve en önemlisi yine bir başka gerçekte sağlığımız ranta kurban edilmesin. Yani bu hastanelerimiz tarihiyle, kültürüyle geçmişten bize miras kalan bu hastanelerimiz özelliklerini, gerekiyorsa tamiratlarını, tadilatlarını ve teknik düzenlemelerini yapılarak korunsun istiyoruz. Yani halkımızın sağlığı ranta kurban etmeyecek bir sistem üzerinde söylüyoruz ve bunu da tekrar tekrar bir kez daha haykırıyoruz. Hastanelerimizi kapatmayın, yenilerini yapacak yer var. Şehir hastanesinde ranta kurban ederek, kira karşılığı vererek diğer hastanelerimizin yapılmasına engel olmayın. Teşekkür ederim.
Evet değerli basın emekçileri, basın açıklamamız burada bitti. Şununla tamamlayalım. Hastaneler halkındır, satılamaz. Hastaneler halkındır, satılamaz. Hastaneler halkındır, satılamaz. Sağlık haktır, satılamaz. Sağlık haktır, satılamaz. Sağlık haktır, satılamaz. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Versene lan, şuna versene.
Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.